Müftülüğü olarak bin dokuz yüz seksen dokuz yılından bu yana tüm Türkiye'de olduğu gibi Türkiye Diyanet İşleri Vakfı tarafından kurban organizasyonu vekalet yoluyla e, yapılmaya devam ediyor. Bu yılda e, Polatlı'mızda standımızı Cumhuriyet Meydanımızda tekrardan açtık. Vatandaşlarımızı buraya bekliyoruz. Kısaca ben T D V hakkında bilgi vereyim. T D V, Türkiye Diyanet Vakfı bizim Diyanet İşleri Başkanlığımızın vakfıdır. Biz de burada Polatlı Şubesi olarak bunun temsilciliklerini burada yürütüyoruz. Şu anda yurt içinde dört yüz yirmi dört merkezde vekaletle kurban yolu kesiliyor. Yurt dışında da yüz kırk dokuz ülkede yaklaşık olarak e, bin dört yüz yirmi dokuz bölgede e, vatandaşlarımızın yurt içi ve yurt dışına aldığımız bağışlarıyla birlikte e, tüm Türkiye'de ve yurt dışında kurbanlıklar kesiliyor. Ve e, şu ana kadar geçen yılın rakamlarıyla ifade edecek olursak yaklaşık olarak dört milyon aileye dünya çapında Diyanet İşleri, e, Diyanet Vakfımız ulaşmış durumda. Yine aynı şekilde yaklaşık olarak yirmi milyon kişiye de et e, sağlıklı bir şekilde, güvenilir bir şekilde ulaşmış durumda. İnşallah vatandaşlarımızdan, kardeşlerimizden, Polatlı İlçe Müftülüğümüz olarak burada görev yapan arkadaşlarımız var. E, vekaletlerini e, gönül rahatlığıyla Diyanet İşleri Vakfımıza, e, Diyanet Vakfımıza verebilirler. Her türlü noktada Rabbimiz yapmış oldukları ibadetlerini kabul eylesin. E, burada gün boyunca arkadaşlarımız e, vekaletle kurbanları alıyorlar ve en sağlıklı yönden e, kurbanların ziyan olmaması için Rabbimiz e, bu noktada yaptığımız, yapacağımız bütün halleri, ahvalleri, amellerimizi kabul ve makbul eylesin diyorum. Sizlere de bu noktada e, bize destek verdiğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum.